Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Batlelands oynuyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar video çekiyoruz. Evet. Uzun zamandır gelmedi. Bir haftadır gelmedi. Koray'ı da çağırdık. Adımızı değiştirdik. Gamer Koray yaptık. dört dört bin ilerle arkadaşlar. O kadar kasmadık. Evet. Yanımızda da Koray Gamers var.
Selam. Evet arkadaşlar size
Sen Royal Pass'te kaçıncı sıradaydın?
ben mi bakayım. Bu arada medyayı açtım, şeyi kapattım, bir sıkıntı olmaz değil mi? Reklam çıktı medyaya girdim.
Evet.
Dokuzuncu kademedeyim. Daha oynamadım çünkü ben.
Hmm. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Takım var mı?
Daha
Dur bakalım ne gelmiş. Ağır siklet gelmiş. Tamam. Başlayalım.
arkadaşlar şey var. Ee, nasıl diyeyim? Biz dün köyden geldik, o yüzden video atmadık. Yorgunduk çünkü. Arabanın içi çok sıkışık. yedi kişi gidiyoruz. yedi kişi gidip yedi kişi gidiyoruz. Ben gelemiyorum.
Atacağımız yer klasik.
Ben gelemiyorum yine. Vah! Son anda yetiştim diyeceğim. Ee. Olsun, yanına yürüyerek geleyim.
İnşallah delirlem, deliremez işte tabii. <clears throat>
Aa, düşürdüm. Tabletin medyası bozuldu. Ha, medya kız kız.
Adam geldi.
Dur ben medyayı kısa kısa kısa. Kıstım. Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Medya bu sefer de medya kapanmıyor.
Evet, zor zor öldürdük adam. Adamı on kaç mermi attık? yedi mermi attık, adam ölmedi.
Ben ateş düzeni açamıyorum, anlamaz. Noobluk başlasın diyeceğim.
Acaba niye bu kadar hassas kötü?
Löp löp.
Nerede öldü? Göremedik.
Sırf sivilcilendim. Çok kötü bir şey.
Yapacağım bir şey yok.
Evet.
Evet, şu an bir killiyiz. yirmi kişi kalmış.
Sıfır kili.
Adam arıyor. Dur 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 dur.
Halbuki de buz.
altmışta kalmış. Hani seksene kadar çıkıyordu?
Evet. Şey yap. Ay yukarıda adam var.
Bak ses var.
Abi yukarıda adam var.
Abi sniper'lı.
Ama gidiyorum hop.
Ananı satayım. Çok fena kastı.
Sağ sol yap, sağ sol.
Ana adam sıkıyordu. Yukarıya kaçmış.
Yukarıda adam gördüm. Yukarı gidiyorum gidiyorum. Hacı Şakir gel buraya.
Ben şunları öldürüyorum.
Hacı Şakir. Hacı Şakir. Arkadaşlar yanına gidiyor. Hacı Şakir. Hacı Şakir. Hacı Şakir gel buraya.
Arkadaşlar yanına gidiyordur. Çok kastı.
Bilmiyorum. Hacı Şakir kaçtı bu arada, ismi Hacı Şakir. Ben taktım. Nasıl ama Hacı Şakir.
Hmm. İyi iyi.
Birisiyle şey savaşıyordu Hacı Şakir. Aha burada yine Hacı Şakir.
Abi sniper olsaydı şu an vururduk da abi internet çok kastı. Tabletim de çok fena kastı.
Hacı Şakir kaçtı ya.
Hacı Şakir. Hacı Şakir. Abi hadi bir tane adam var.
Çok fena kasıyor. Daha sakin ol, sakin. Abi. Kaç.
Lan, lan Hacı Şakir dur dur.
Adam skarlı.
Hacı Şakir.
Kaç. Bu adam illaki bizi alacak.
Hacı Şakir. Bak iyi.
Onunu satayım. Adam görmezden.
Hop.
Kaç abi. Bu adam rahat alır bizi.
Şarjını bitirdim. Hemen sıkıyor. Şarjı bitirdim.
Onunu sat. Öldü. Öldü.
Bu ne? Harika.
Niye tablet bu kadar dondu abi? Çok fena dondu. Yoksa alırdın. Rahat alırdın. Bak rahat alırdın. Çok fena dondu. Benim üç killim oldu.
Ee, benim sadece benim iki kilip çalınmış.
Tamam.
Birisi dibinde kalmış.
üç kill mi oldu? He doğru. Bir kişi bayıltmıştı. Tablet çok kastı. Çok fena gözüktü.
yirmi ben kırk kupa.
Söyle. Dur görevlere bakayım. Görevlere göre oynayayım. Cephane alımları topla. Çifte öldürme yap.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
İlk üçe gir. Bir buz tuzağı kur.
Hmm. Buz tuzağı çıkmayacak. Az bende buz tuzağı sıfır.
Bende var mı buz tuzağı?
Yok, o nadir çıkıyor.
Bende de yok. Hı. Ben şarjdan çıkarmam lazım.
Ben de.
Yoksa oynayamıyorum abi. Çok deli bir tablet. Evet. Atacağımız yer yine belli arkadaşlar.
Forget the cell. Muhammed Türk var.
Arkadaşlar sadece bu haftalığına Battle videoları gelecek. Minecraft gelecek tabii ki de sadece bu haftalık.
Türk var.
Çünkü arkadaşlar yorulduk.
Konu yok.
Evi temizlememiz, temizlememiz lazım. Ev çok kirli. Kirli derken yani toz.
Bir de sonra ben de bir tane video açacağım.
Adam atlamadı değil mi?
Atlarsa benden kaçmaz. Ee, bu arada arkadaşlar ben çekeceğimi buldum. Videodan sonra çekeriz bir şeyler.
Elimdeki silahı da seviyorum da o kadar çok hızlı gidiyor bak.
Carly.
Famas alırım abi. Famas güzel.
Türk var. Üç tane Türk var şu anda.
Famas iyidir abi.
Senin tabletinde ses kasıyorum bu arada. Benim tablette ses yok. Sıfır ses.
Evet. Famas'ın mesafesi uzun diye çok seviyorum.
B M P. Bir keresinde ben bazukayı dört kişi öldürdüm. Yani bazuka derken çiftten aldım. Onunla öldürmüştüm.
İşte önemli için pusman lazım.
Böyle geldim.
Dur ses geldi.
Bir takımdan üç kişi öldürdüm. Bir, birisini öldürdüm.
Yukarıdan geldi. Bunlar mı yapıyormuş ses? Oha yuh internet dur.
Sesi bunlar.
Fena kastı internet.
Hı.
Abi sanki bir şey indirdim. Oyunda o kadar da kasacak bir şey yok.
Şu aşağıda bir adam olur.
Abi şunun içinde çok adam oluyor. Gösterdiğim şeyde.
Buraya atlamamış. Görev hala başarısız. Çok kastı. Adam var. Çok kastı.
Şu aşağı çağlarda çok adam oluyor.
Bu kasma oyunu bozacak abi. Çok efsane kasıyor. Aşağıdan adamı yumruk atma sesleri geliyordu.
Hmm.
Ve hiç
Ne sıkmadım.
ben de sıkmadım.
Bizim arkadaşlar sıkıyor.
Alana gitmemiz lazım.
Dur. Aşağıdan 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 aşağıdan.
Ha. İkinci alana git.
Aşağıdan.
Alan da çok uzakta.
Ee, arkamızdan gelecekler bir, bizi öldürecekler iki, biz bu maçta kötü olacağız.
Sakin ol. Böyle hemen
Hiçbir şey yapamadım bu maçta.
sanki çok bir şey yaptık. Sıkıcı geçiyor. Buraları kesmek de zor yani.
Montaj yok. Editçi, e, editçi yok.
Evet, gidiyoruz. Tut tut.
Hiçbir şey. Bravo yükseldi.
Ananı. Bak, iki adam kaldı. Helal. Aa, wow. Ölüyoruz, ölüyoruz.
Artık.
Al kiti.
Ölemiyor. Savaş.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yaptın o senin ben?
Hiç kill yok. Bir kişi.
Bazuka daima öyle.
Neredeyse son adam.
Bazuka diyeceğim o bomba. E geldi bize bir tekrar gel.
Hı hı.
What the?
Adam nereye saklanmış?
Ha bu ne?
Ananı satıyor.
What the?
Adam oraya saklanmış. Ben görmedim ki adam oradan geçti.
Adamı, adam yanında ya bir de kötü özellik bu adamı gördü orada. Ama ne güzel arkandan öldürdüm ya.
Çok kötü.
Nerede bu adam? Adam arkadan çıkıp Kebu.
Oraya saklanır mı adamın?
Çalılar gözükmüyor ya. otuz dört kupa aldım. Sandık açıyor. Çok güzel. Çok güzel.
Sandık açmıyor arkadaşlar. Şeyler açıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Şeyden.
Sizleri çok seviyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Bu haftanın arkadaşlar sadece Batlas çekeceğim. Bu haftalığına. Yani ev temizlememiz lazım. Kur'an'a gideceğiz daha yarın. Çok işimiz var. Sırf Batlas videosu gelecek. Çünkü çok kolay oynanabilen bir oyun. Bu haftadan sonra arkadaşlar söz Minecraft, bir tane Minecraft videosu gelecek. Gelmezse ama yapacağım bir şey yok. Hoşça kalın. Bay bay.